Merhabalar, ben Demet Özdemir. Ben Pantene Gecesi'nde Azer T V'deyim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bakü'ye sevgiler.
Demet Özdemir alkışlarınızla davet ediyoruz.
İkinci dəfə xoş gördük sizi Bakıda. Necəsiz? Əhvalınız, keyfiniz?
<laughs> Çok iyiyim, çok teşekkürler. E, vallahi çok az uyuduk. Çok büyük bir yoğunluğun içinden geldik, emin olun ama e, burası için değer. E, ikinci kez geliyorum zaten. Pek fazla tadını çıkaramadım ama yine de sizlerle olmak çok heyecan verici. Ben çok mutluyum. Hak eden ve başarılı olan herkesin ödül aldığı ve Türkiye'de çok önemli bir, e, ödül töreni olduğu için, oranın ev sahibi olduğum için de çok çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Vallahi Azeri hanımlar yani zaten yeterince güzeller, onu söyleyeyim buradan. Çünkü geçen yıl da gezip gördüm. Çok da kaynaşma imkanım oldu. Gerçekten çok güzeller ama bakım dediğimiz şey bizim için hiç hiçbir zaman bitmeyen bir şey aslında. Benim de, e, çok fazla bakım yapmaya çok yoğun olduğum için çok vaktim olmuyordu. O yüzden evde kullanım. E, zaten sadece şampuandan ibaret olmadığı için Pantene bakım ürünleri, e, böyle hiç şaşmadan düzenli olarak evde bakımları yaparsak bence, e, müthiş bir şekilde karşılığını görürüz diyorum.
Həmin gecəyə sayılı günlər qaldı Türkiyədə baş tutacaq gecəyə.
Evet.
E, Necə hazırlaşırsınız? Necə görsənəcəksiniz? E, Şou proqramla çıxmışdınız e, keçən dəfə də.
Evet.
E, Bu dəfə necə bir performans falan olacaq?
Valla ben pek bir şey söylemeyeyim. Zaten, e, Pantene Altın Kelebek yeterince performanslarla, sürprizlerle dolu bir gece. O yüzden bununla ilgili hiç ipucu vermeyeyim. E, hazırlığımla ilgili de gerçekten çok çok emek veriyoruz. Yani ekibimle beraber emek veriyoruz. E, buradan söylemek olmaz çünkü sürprizi kaçar. O yüzden umarım beğenirsiniz diyeyim. Sürpriz olarak kalsın.